Versin.
Aklı kıt, parası bol bir adam bulamadım. Mecbur kaldım. Aklı kıt, parası bol olaydı.
Şimdi
Hemen ben varınca da öyleydi. Olacağı adam mı? Öyle de bir şey yapmadı. Çıkmadı karşıma. Sağlamlar çıktı, onlar da ben istemedim.
esasında tabii aklı kıt çok adam var.
Var mı?
Fakat o iki muazzam özellik bir şekilde bir araya gelmiyor. Ya parası bol oluyor, aklı da bol oluyor. Ya da aklı da kıt oluyor, he, parası da kıt oluyor.
O zaman onları istemedim.
Hem aklı kıt hem paralı adam bulmak zor.
Zor, öyle öyle bir şey varsa hemen haber verin yine de.
Yoksa aklı kıt, aklı kıt bol yani.
Ha, parası bol, aklı kıt bir şey varsa ben yarın öleceğim. Yine de haber verin.
Soralım.
Ha.
Ölüm döşeğinde yatan gerizekalı amca. Kiminiz kimseniz yoksa, yedirecek paranız bolsa, kafanız biraz çalışmıyorsa ve Allah korusun e, <laughs> hasta döşek bugünlük yarınlıksanız e, eşiniz hazır. Yani alın hayrını görün diyeceğim ama mü- mümkün değil yani. Yaş kaç efendim? Soracağız artık, gelin adayına sorulur yani.
altmış yedi gene.
altmış yedi.
He, altmış yedi.
Adamın ölüm döşeğinde olması için bir ortalama seksen beş seksen altı olması lazım.
Evet.
Allah korusun biri çıktı. Zengin, aklı da kıt, hastalıklı da görünüyor.
He.
seksen bir yaşında varsayalım.
Yok bakmam ona. Ölecek. Öylesine bakma.
Şart yani.
<laughs> Şart ölecek o.